Tarihteki önemi ve günümüze ulaşan tarihi yapılarıyla Erzurum, her yeni bulgu tarihe ışık tutuyor, şehrin değerine değer katıyor. Erzurum tarihi yeni bulgularla aydınlanıyor. Kentte otuz tarihi ticaret kapısı olduğu belirlendi. Tarihte önemli ticaret yolunun üzerinde olan Erzurum'da hem ticarete yön vermek hem de şehrin savunulmasını sağlamak amacıyla tarihte çok sayıda kapı yapıldı. Bunlardan bazıları Tebriz Kapı, Erzincan Kapı, Kavak Kapı ve Gürcü Kapı.
Bu kapılardan yola çıkarak insanlarımız Erzurum kale kapılarının yedi, sekiz veya dokuz olduğunu hep söylemişlerdir. yedi kapılı şehir, sekiz kapılı şehir, dokuz kapılı şehir.
Ancak kentte her geçen gün ortaya çıkan bulgular Erzurum tarihi hakkında şaşkınlık yaratıyor.
Osmanlılar bin beş yüz yetmişli yıllarda İran tehlikesine karşı yeni bir sur daha yapmışlardır. Buna üçüncü sur diyoruz. Bu da yeterli olmuyor. bin sekiz yüz altmış beş yetmiş yedi arasında dördüncü bir sur yapılıyor. Bu sur üzerindeki kapıların bir kısmını bugün görebiliriz. Mesela Kars Kapı bugün mevcut. Harput Kapı kısmen duruyor. İstanbul Kapı mevcut. Kavak Kapı veya Ardahan Kapı dediğimiz kapı mevcut.
Yeni bulgular Sur'da bir kapıyı daha ortaya çıkardı.
İşte bu üçüncü sur, yani bin beş yüz yetmişlerde yapılan şehrin varoş mahallelerini kuşatan üçüncü sur üzerinde e, çok da bilinmeyen bir kapı ismi ortaya çıkıyor. Bu da Cebir Kapı. Bazı belgelerde Cebir kapıların Hendek'in önünde olduğu söyleniyor. Hendek'in önünde. Ama teferruat verilmiyor. Yani Cebir Kapı'nın nasıl bir kapı olduğu, diğer kapılardan e, ne gibi farkları olduğunu belgeler söylemiyor. Fakat bizim yaptığımız çalışmalarda e, en az on beş tane Cebir Kapı olduğunu biliyoruz.
Bu bulgular Erzurum'daki toplam kapı sayısını otuza çıkarmış durumda. Erzurum'da farklı dönemlerde yapılmış ve uzunluğu yirmi üç kilometreye varan toplam dört adet sur bulunuyor.
Bütün bunlar bize Erzurum Kalesi'nin çok özel bir kale olduğunu, çok e, nadir görülen büyüklükte bir kale olduğunu e, ve zaman içerisinde kendini geliştirdiğini, fakat bu süreçte aynı zamanda e, bazı özelliklerini de kaybettiğini e, gösteriyor. E, Erzurum Kalesi'nin bu dört suru ve e, otuz kapısı bugün ayakta olsaydı Erzurum bir açık e, hava harp müzesi, bir savaş müzesi niteliğinde olacaktı.